Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta Şubat celbi 2022 duyurusunu Milli Savunma Bakanlığı yayınladı biliyorsunuz. Bir de Şubat celbi üzerinde biraz duralım değerli dostlarım. Şubat celbinde gidecek arkadaşlarımız acaba neler yapacaklar? Ne gibi faaliyetler üzerinde duracaklar? Milli Savunma Bakanlığı ASAL duyurusunda şubat celbi 2022 duyurusunda bizlere neler söyledi? Biraz da bunun üstünde duralım. Şimdi değerli dostlar, 4 Kasım itibariyle Milli Savunma Bakanlığı ASAL şubat celbi 2022 sınıflandırma dönemine ait duyurusunu yayınladı. Şimdi eğer içinizde değerli arkadaşlar askerliğini yapmak için Şubat celbinde gitmek isteyen arkadaşlarımız varsa bu arkadaşlarımız veya içinizde kaçak ve bakaya durumunda olup da askere gitmek isteyecek olan arkadaşlarımız varsa, askerliğini Şubat celbinde yapmak isteyecek arkadaşlar varsa bunlar 30 Kasım tarihine kadar ne yapmalılar? İşlemlerini yapmalılar. Bu nedir bu işlemler? Öncelikle bilgisayardan yoklamalarını E-Devlet'e girip yoklamalarını yapacaklar. Askerlik hizmeti ile celp tercihini E-Devlet'ten yapacaklar veya en yakın askerlik şubesine müracaat ederek yaptıracaklar. Yoklamasını yaptırdıktan sonra bu arkadaşlar bekleyecekler arkadaşlar. Ne zamanı bekleyecekler? 28 Ocak 2022 tarihini bekleyecekler. Yani 30 Kasım'a kadar, 30 Kasım tarihi dahil arkadaşlar, askere gitmek isteyen arkadaşlarımız 30 Kasım'a kadar müracaatlarını gerçekleştirmeliler. Yoklamalarını yapmalılar. Hizmet tercihlerini, celp tercihlerini yapmalılar. Eğer bunları tamamlarlarsa, yaparlarsa 28 Ocak tarihinde bu arkadaşların sınıflandırmaları belli olacak. Tabii bundan öncesi 30 Kasım'dan sonra 30 Kasım'dan sonraki gün, yani 1 Aralık itibariyle ne olacak? Nitelik sınıflandırma listesi güncellenecek. Bu nitelik sınıflandırma listesi güncelleneceği zaman bir günlüğüne Mayıs ayına atacak ve oradan Şubat celbinin 3 kafilesinde, 3 döneminde ne kadar askere ihtiyaç var? Ne kadar yedek subayı, ne kadar astsubay adayı, ondan sonra erbaş ne kadara ihtiyaç var? Bu 3 dönem için geriye çekecek ve Şubat celbi nitelik listesi belli olacak. Yani 30 Kasım'a kadar müracaat eden arkadaşların durumu 1 Aralık sonrası netleşecek ve Şubat celbinde gidecek olanlarla Mayıs celbine kalmış olanlar netleşecek. Ne zaman? 1 Aralık ve sonrası. Onun için Şubat celbinde gitmek isteyen arkadaşlar muhakkak 30 Kasım'a kadar işlemlerini yapsınlar ve bitirsinler.
Peki diyelim ki 30 Kasım'a kadar işlemlerimizi gerçekleştirdik. Acaba bizim Mayıs celbine kalma durumumuz da olabilir mi gene? Şimdi değerli arkadaşlar, ihtimal vardır. Neden? Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri 1 Aralık itibariyle bütün bu müracaat eden arkadaşları Mayıs celbine atacak. Oradan tekrar ihtiyacı miktarını ne kadarsa Şubat celbine çekecek. Bu arada eğer size ihtiyaç yoksa, müracaat etmişseniz bile ihtiyaç yoksa Şubat celbinde size ihtiyaç yoksa o zaman sizi Mayıs celbine bırakabilir. Bundan dolayı dananın kuyruğunun kopacağı gün 1 Aralık ve sonrası. 1 Aralık ve 2 Aralık'ta bu güncellemeler netleşecektir. Onun için muhakkak Şubat celbinde büyük ihtimalle gidebilmeniz için, gitmeniz için 30 Kasım'a kadar müracaat etmeniz lazım. Peki diyelim 30 Kasım'a kadar müracaat ettik, işlemlerimizi tamamladık ve 1 Aralık'taki nitelik listesine girdik, sınıflandırmamız yapıldı ve Şubat celbinde bizim askere gideceğimiz netleşti, kesinleşti. Yani biz Şubat celbinde gideceğiz. Peki sınıflandırma sonuçlarını, seçim ve sınıflandırma sonuçlarını, yani Şubat celbinin hangi kafilesinde ve hangi birliğe gideceğimizi ne zaman öğreneceğiz? Değerli dostlar, 28 Ocak 2022 tarihinde Şubat celbinde gidecek arkadaşlarımız birliklerinin neresi olduğunu ve hangi kafilede gideceklerini öğrenecekler. Hangi tarihte? 28 Şubat, 28 Ocak tarihinde, düzeltiyorum. 28 Ocak tarihinde öğrenecekler. Şimdi bu 28 Ocak tarihinde gideceğiniz birlik ve grubunuz belli olacak dedik. Bir gün öncesi, yani 27 Ocak günü büyük ihtimalle kafileniz belli olacak. Pertem'de yayınlanmakta. 28'inde de zaten yeriniz, askeri birliğiniz belli olmakta. Ama en sağlıklısı, en sağlamı 28 Ocak günü E-Devlet üzerinden tüm yükümlüler hangi birliğe çıkmış, hangi kafilede gidecek bunu görecekler. Şimdi çok önemli bir şey var arkadaşlar burada. Şimdi bu sınıflandırılan yükümlüler bir daha sınıflandırma işlemine tabi tutulmayacak. Yani bunu bir defa bilin. Yani seni yedek subay sınıflandırmışsa artık sen yedek subay gideceksin. As subay, yedek as subay olarak düzeltiyorum. Sınıflandırmışsa as subay olarak gideceksin. Erbaş er olarak sınıflandırmışsa erbaş er olarak gideceksiniz. Dolayısıyla sınıflandırılan yükümlüler tekrar sınıflandırma işlemine tabi tutulmayacak. Bir de arkadaşlar, eğer yedek subay as subay adaylığına sizi seçmişse ve siz de eğitim ve sınıf okulunuza, eğitim merkezinize gitmediniz. 3'te 1'ine katılmadınız. Sonra katıldınız. Sizi er statüsünde sevk edecek. Bakın 4. maddede buna çok önemli bir şekilde dikkat çekiyor ve altını çiziyor. Bak diyor ki yedek subay astsubay adaylığına ayrılmış yükümlülerden tabi oldukları sevk ve celp döneminde, evet bakın dikkat edin, sınıf okulu ve merkezlerinde eğitim birliğine üçte birine eğitime, üçte birine katılmayanlar arkadaşlar bakın dikkat edin, er statüsünde sevk edilecekler. Onun için değerli dostlarım, eğer yedek subay, astsubay adayı olarak seçilmişseniz muhakkak zamanında birliğinize ne yapacaksınız? Katılacaksınız. Peki değerli dostlar, Şubat celbinde gidecek arkadaşlar hangi tarihlerde sevk olacak? Hangi tarihlerde Covid anketi ve testini dolduracak? Şimdi yedek subay ve astsubay adayları biliyorsunuz birinci kafilede gitmektedir. Aynı zamanda birinci kafilede erbaş ve erler de gitmektedir. İşte bu birinci kafile, yani birinci grup dediğimiz arkadaşlarımız 2 Şubat tarihinde anketlerini dolduracaklar ve testlerini gidip olacaklar ilgili test merkezinde. 3 Şubat itibariyle de sevk olacaklar. Diyelim ki 2 Şubat'ta testlerini oldular ve anketleri yaptılar, test oldular, negatif çıktı. Aynı gün sevk evraklarını çıkarıyorlar ve 3 Şubat itibariyle yola çıkıyorlar. Diyelim ki sarktı 3 Şubat'ta test sonucu negatif çıktığını gördük. O zaman aynı gün 3 Şubat'ta sevk evrağımızı çıkarıyoruz. Bu defa 4 Şubat'ta yol iznimiz başlıyor, yola çıkıyoruz. Bundan dolayı sevk tarihi 3 Şubat olarak belirlenmiş. Birinci kafile olarak 2 Şubat'ta da anket ve testleri yapacağız. Erbaş ve er ikinci grupta gidecek arkadaşlar ise 3 Mart 2022 tarihinde sevk olacaklar. Bu arkadaşlar da ikinci kafilede 2 Mart tarihinde sevk işlemlerini yapacak. Anket ve testleri halledildikten sonra negatif çıkarsa onlar da sevk evrağını çıkarıp yola çıkacaklar. Erbaş ve Er 3. grup, 3. kafile ise 31 Mart tarihinde sevk olunacaklar. Bu arkadaşlarımız da 30 Mart tarihinde anket doldurup test olacaklar ve test sonucu negatif çıkarsa 31 Mart itibariyle askere gidecekler. Şimdi biraz önce Kasım celbindeki duyuruda size Ç ve D maddeleri üzerinde durmuştum. Hatırlarsanız demiştim ki Şubat celbinde bu maddelerde bir değişiklik yapıldı. Birer gün indirildi. Hatırlayacaksınız Kasım celbinde test sonucu pozitif çıkan ve temas listesinde yer alanlar ile test tarihinden itibaren 2 günlük süre içinde sevk evrağını almayanlar ve test sonucu negatif olsa dahi çıkmayan yükümlüler müteakip celp ve sevk döneminde sevke tabi tutulacaklar maddesinde o 2 gün yerine 3 gün yazıyordu hatırlarsanız. D maddesinde de ancak diyor sevk tarihi içerisinde test yaptırmasına rağmen sevk tarihinden sonraki bir gün içerisinde test sonucunun negatif olduğu tespit edilen yükümlüler askerlik şubesi başkanlıklarınca sevk edilecekler. Hatırlayın Kasım celbinde de o duyuruda da burası 2 gündü. Dolayısıyla Ocak 2022 itibariyle, yani yeni yıl sonrası Şubat celbinde bu günlerden birer gün azaltmışlar arkadaşlar. Pozitif, evet Şubat celbinde gidecekler için testi pozitif çıkan ve temaslı listesinde yer alan test tarihinden itibaren 2 günlük süre içinde sevk evrağını almayanlar ve test sonucu negatif dahi olsa çıkmayan hükümler bir sonraki celbe aktarılıyor. Ama bu arkadaşlardan bir gün içerisinde test sonucunun negatif olduğu tespit edilenler askerlik şubesi başkanlıklarınca ne yapılıyor? Yola salınıyor ve sevk ediliyorlar. Bu madde dikkat ederseniz yeni duyuruda değiştirilmiş ve dikkatlerimize sunmuş. Yine değerli arkadaşlar, eski duyurularda olmayan bir madde burada yer almakta. Diyor ki yükümlüler askerlik hizmetleri süresince kullanmak üzere banka kartları bulunmuyorsa, eğer bankamatik kartınız yoksa herhangi bir banka şubesine başvurarak hesap açtırabilecek ve banka kartı temin edebileceklerdir. Diğer duyurularda bu madde yoktu. Bu maddeyi de eklediler. Çünkü askere gidince arkadaşlar Ziraat Bankası hesabı açılıyordu size. Askere giden arkadaşlar için harçlık veriliyordu. Oradan yatıyordu. Bu gene de olabilir. Ama şimdi bak diyor ki ayrıca burada bir banka kartınız yoksa bir banka kartı çıkarıp askere getirebilirsiniz. Niye? Çünkü orada teması önleme adına kantinlerde, ticari faaliyetinizde ne yapacaksınız? Temassız kartla işleminizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bu da tedbir bakımından alınmış. Bakın burada sizin dikkatinizi çekiyorum. Şu ana kadar takip ettiğim yerlerde bunun dikkatinin çekildiğini görmedim. Size bunu belirteyim arkadaşlar. Diğer maddeler aynı. Zaten günü gelince biz Şubat celbi ile ilgili ayrıntılı videolarda yapacağız arkadaşlar. Bu iki maddeye dikkat çekmek istedim. Bu vesileyle de Şubat celbine katılacak arkadaşlara da şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum. Unutmayın, Kasım'ın 30'a kadar, 30 Kasım'a kadar Şubat celbi için müracaatlar var. 30 Kasım tarihi dahil Şubat celbinde askere gitmek isteyen arkadaşlarımız muhakkak bu 30 Kasım'a kadar ne yapsınlar sevgili arkadaşlar? İşlemlerini gerçekleştirsinler ve askere gitmek için başvurularını yapsınlar. Değerli dostlarım, soru ve cevaplarımıza birinci sorumuzla başlayalım. Askerlikle ilgili sıkça sorulan sorular. Birinci sorumuz şöyle. Askerlik yoklamamı yaptırırken rahatsızlığım nedeniyle ertesi yıla bırakma kararlı rapor aldım.
Askerliğimi ne zamana kadar erteleyebilirim? Mütakip yoklama, muayene işlemlerim için nereye, ne zaman müracaat etmeliyim? Şimdi bu soruyu soran arkadaşımıza şöyle bir cevap verilebilir. Asker alma yönetmeliğinin 50. maddesi 1. ve 2. fıkrası gereği yoklama esnasında sağlık kuruluşunca ertesi yıla bırakma kararlı rapor verilenlerin askerlikleri rapor bitim tarihine kadar ertelenir. Demek ki raporun bitinceye kadar senin askerliğin ne oluyor? Erteleniyor. Mütakip yoklama yani muayene işlemleriniz için size en yakın askerlik şubesi başkanlığına müracaat etmeniz gerekir. Yoklamaya tabi iken ertesi yıla bırakma kararlı rapor aldıysanız raporunuzun bittiği yılın sonuna kadar yoklama işlemlerinizi tamamlamanız gerekmekte olup yoklama kaçağı iken ertesi yıla bırakma kararlı rapor aldıysanız rapor bitim tarihini takip eden 15 günlük süre içinde yoklama işlemlerinizi tamamlamanız gerekmektedir. İkinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Yedek subayların askerlik hizmet süresi ne kadardır? Evet, soru böyle gelmiş. 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 5. maddesi gereğince yedek subaylar için hizmet süresi 12 aydır değerli arkadaşlar. Bunu dikkate alarak işlemlerinizi gerçekleştirin. Peki askerlik hizmet süresi ne kadardır? Değerli dostlar, biliyorsunuz yeni yasamız 7179 sayılı Asker Alma Kanunu. Bu kanunun 5. maddesi gereğince askerlik hizmet süresi erbaş ve erler için 6 ay, yedek subay, yedek astsubaylar için 12 aydır. 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 5. maddesi 3. fıkrası kapsamında erbaş ve erlerden istekli olanlar sıralı disiplin amirlerinin olumlu değerlendirmeleriyle terhise hak kazandığı tarihten itibaren Milli Savunma Bakanlığı'nca uygun görülecek sayıda ve 6 ay süreyle sınırlı olmak kaydıyla askerlik hizmetine devam edebilir. Yani toplam 12 yıl askerlik yapabilir. Burada çok önemli bir şey, terhise yakın zamanda sıralı disiplin amirlerinin olurları, onların da uygun görmesiyle ikinci 6 ayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı askerdeyken disiplinimize, verilecek emirlere çok dikkat etmeliyiz ve gerekli çalışmaları, artı puanları almalıyız ki amirlerimiz bizi ikinci 6 ay için kabullensin ve bizim ikinci 6 ay yapmamıza vesile olsunlar. Yoksa ikinci 6 ayı yapamayabiliriz. Bir diğer soruya gelelim. Bu yıl askerlik çağına girdim. Askerlik yoklamamı E-Devlet kapısından yaptırmak için nasıl bir yol izlemeliyim? Evet, askerlik çağına giren arkadaşlarımıza şu maddeler eşliğinde tavsiyelerde bulunabiliriz. 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 19. maddesi ve Asker Alma Yönetmeliği'nin 16. maddesi kapsamınca A. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla beraber en yakın PTT şubesine şahsen müracaat ederek E-Devlet şifrenizi almanızın akabinde internete bağlı herhangi bir bilgisayar üzerinden www.turkiye.gov.tr adresine girerek E-Devlet sistemindeki e-hizmetler menüsü altındaki güvenlik alt menüsü içerisinden Milli Savunma Bakanlığı sekmesine girmeniz ve asal yoklama başvurusu linkinden e-yoklama işlemini yapmanız gerekmektedir. Demek ki askerlik çağına girenler öncelikle bu maddeye göre işlemini yapacak. B. E-Devlet kapısı üzerinden vesikalık fotoğrafınızı yükledikten sonra sınıflandırmaya esas ek bilgi formu ve yoklamada uygulanacak sağlık durumu hakkında bilgi formunu doldurarak ancak çıktısını almadan kayıtlı olduğunuz aile hekiminize Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınız ve varsa sağlık durumunuza ilişkin raporlarınız ile birlikte müracaat etmeniz gerekmektedir. Evet, ikinci aşama da bu. Şimdi gelelim üçüncü aşamaya. Aile hekiminiz tarafından hakkınızda askerliğe elverişlidir kararı verilmesi durumunda yoklama sonucunuz elektronik ortamda askerlik şubenize aktarılacaktır. Askerlik şubeniz onu onayladıktan sonra orada yeşil bir tik göreceksiniz E-Devlet sayfanızda. Onaylandıktan sonra artık sizin yoklama işlemleriniz yapılmış oluyor ve nitelik sınıflandırmasını beklemeniz gerekiyor sevgili gençler, yeni askerlik çağına girmiş olan gençler. Evet, bir diğer soru. Öğrenciliğim nedeniyle askerliğimi kaç yaşına kadar erteletebilirim? Değerli dostlar, 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 20. maddesi kapsamında lise veya denge okullarda öğrenim görenler 22 yaşını, fakülte ve yüksek okullarda öğrenim görenler 28 yaşını, yurt içinde veya yurt dışında dil öğrenimi, yüksek lisans öğrenimi görenler 32 yaşını, ihtisas, sanatta yeterlik veya doktora öğrenimi görenler ise 35 yaşını geçmemek üzere mezun oluncaya veya ilişikleri kesilinceye kadar askerliklerini erteletebilirler. Bu arkadaşlarımız eğer asker alma yönetmeliğinde daha ayrıntılı bilgileri görmek isterlerse gerek Metin Kürümoğlu Hocam kanalı gerek Kürüm Medya kanalımızda asker alma yönetmeliği var. Oradan bunu inceleyebilirler arkadaşlar. Bu bilgiler de zaten o arkadaşlarımıza ne yapacaktır? Yeterli olacaktır. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Hemen abone değilseniz aşağıdan abone olun. Bir sonraki yayınımızda buluşmak, görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.